Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa yorumuma hoş geldiniz. Bugün değerlendirmelerim gram altın T L, ons altın, gümüş T L, gümüş ons, euro T L ve aynı zamanda borsamız ve kripto paralardan bahsedeceğim. Özellikle arkadaşlar şöyle başlayalım. Dolar endeksi güne yüz iki nokta otuz seviyesinden işlem görerek devam etti. Dolar endeksinin düşüş trendinde olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Amerikan on yıllıklara baktığımız zaman ise artık üç elli bir fiyatından işlem görüyoruz. üç elliler ve üç ellinin altı aslında gram altın T L ve ons için biliyorsunuz bahar havasının olduğunu bundan dört beş ay önceki özellikle videolarımda belirtmiştim. Dolar endeksinin ve Amerikan on yıllıkların düşüş trendinin devam etmesi gram altın T L ve onsun yükseliş trendinde bize devam etmesi anlamına getiriyor. Ee, bakıldığı zaman bugün itibariyle Amerikan piyasaları kapalıydı. E, tatil vaziyetteydi, işlem görmedi. Bu nedenle gram altın T L bugün çok bir oynaklık gösteremedi. bin yüz seksen T L işlem, işleminden devam etti serbest piyasada. Ons altın ise bin dokuz yüz on beş fiyatından işlem görüyordu. Şu an için baktığımız zaman genel itibariyle gram altın T L'nin yükseliş trendinin devam etmesiyle beraber önümüzde bin iki yüz T L e, seviyesinin direncinin özellikle dikkat çektiğimizi, bunun yanı sıra bin iki yüzden sonra bin iki yüz otuz beş ve kademeli olarak bin iki yüz yetmiş ve bin üç yüz on beşe doğru Mart'a kadar, Mart on beş yani F E D ikinci iki bin yirmi üç ikinci faiz artış sürecine kadar devam edebileceğimizi söyleyebilirim. Ons'ta ise rakam şöyle söyleyelim. bin dokuz yüz on beşi kırdıktan sonra önümüzde bir bin dokuz yüz otuz seviyesi var. bin dokuz yüz otuz kademeli olarak bin dokuz yüz altmış, e, ve iki bin seviyesi, iki bin sağlam dirençlerden iki bin seviyesini kırdıktan sonra ise kademeli olarak iki bin kırk iki ve iki bin üç yüze kadar rakam, e, onsun gidebileceğini söyleyebiliriz. Ons ve gram altın T L gerçekten dikkat çekici bir şekilde yükselişini sürdürüyor. Burada en önemli zaten dikkat etmemiz gereken husus, bundan dört beş ay önceki süreçlerde, e, bu yükselişin gelebileceğini söylüyorduk ama burada ülkelerin de çok fazla katkı verebileceğini tahmin etmiyorduk. Şu an Çin baktığımız zaman altın rezervlerini, resmi rezervlerini iki bin on ton seviyesine kadar ulaştırmış olduğunu söyleyebiliriz. Yani dolar rezervi tutulmuyor kesinlikle. Çin gibi, Rusya gibi, Türkiye gibi ülkelerin altın rezervine güçlü bir şekilde eğildiklerini söyleyebiliriz. Ülkeler bu kadar dikkat ederken, ülkeler bu kadar altın rezervine dönerken bakıldığı zaman, e, bizim de altına ne kadar güvenmemiz gerektiğini, e, görebiliyoruz arkadaşlar baktığımız zaman. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber gram altın T L ve ons yükseliş trendini devam ettirecek gibi duruyor. Yani değerli madenlerde aslında gümüş T L ve gümüş ons da yine aynı şekilde söyleyebileceğimiz değerli madenler içerisinde yer alıyor. Şöyle baktığımız zaman önümüzde gerçekleşecek olan verilerde salı günü Williams F O M C tutanakları F E D yerel başkanlarından bir açıklaması olacak. Şahin beklenti içerisindeyim orada. Belki bir miktar düşüş gerçekleşebilir. Düşüme gel-, gelmesi durumunda çok büyük bir düşüm olmaz işin açıkçası. En fazla gelebilecek olan rakamlar şöyle baktığımız zaman bin yüz altmış T L rakamlarını görebiliriz arkadaşlar. bin yüz bin yüz altmış beş rakamlarını tekrardan görebiliriz. Buralar alım fırsatı verebileceğini düşünüyorum genel itibariyle. Bunun yanı sıra e, çarşamba günü e, Amerikan parakende satış verisi açıklanacak. Burada bu da enflasyonu etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi. Satış verisi muhtemelen piyasa düşüş düşük geleceğini tahmin ediyor. Düşük gelmesi durumunda enflasyonu pozitif etkiler. Enflasyonun düşmesine sebep olur. Çünkü satış az. Satış azsa enflasyonda talep de az olması nedeniyle düşümler gelir. Enflasyonun düşüm olması demek önümüzdeki e, artık faiz kararının yirmi beş baz puanın şu an anketlerde yüzde seksen sonuçlanıyorken artık yüzde seksen beş yüzde doksanlara kadar seviye çekileceğini söyleyebilirim. Yani e, bir Şubat'taki faiz beklentimiz yirmi beş baz puanlık faiz beklentisi yüzde seksen beş orana kadar çıkabilir arkadaşlar. yüzde on beş oranında da muhtemelen elli baz puanlık artış gelebileceği düşünülebilir. Genel itibariyle duruş bu şekilde gözüküyor. Ee, burada bakıldığı zaman e, enflasyonu etkileyen faktör özellikle söylendik parakende satış verisinin gelebileceğini. Çarşamba günü Japonya Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Orada da bir faiz artışı olabilir. Zaten şu an yedi ayın zirvesinde gözüküyor dolar karşısında Japon yeni. E, Perşembe günü de bizim tarafımızdan Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Burada yine sabit tutma gelecektir muhtemel olarak. Onun pek fazla artık dolar T L etkilediğini söyleyemem. Dolar T L'ye şöyle değinelim. Dolar T L on dokuz iki yüzlere kadar fiyat yükselmişti. on dokuz sıfır seksenden genel itibariyle piyasada işlem görmekte. E, Dolar T L yükselişini adım adım yukarı devam ettiriyor. Merkez Bankası anket sonuçları son, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası anket sonuçları son olarak yirmi üç iki yüz kırk olarak güncellemişti. E, anket sonuçlarında e, iki bin yirmi üç beklentisini. E, şu an itibariyle on dokuz sıfır sekizden işlem görüyor. E, yükselişini devam ettirecektir muhtemelen. on dokuz iki yüz on dokuz üç yüz bandına e, bu hafta içerisinde gelebileceğini tahmin ediyorum genel itibariyle. Gram altın T L e, bakıldığında yükselişine devam ediyor. Ons, ons altın devam ediyor. E, gümüşün onsuna baktığımız zaman yirmi dört altmıştan işlem görüyoruz. Burada da kademeli olarak e, yirmi beş yirmi ve yirmi altılara rakamın hızlı bir şekilde devam edeceğini ve otuz altı ve kırk altıları iki bin yirmi üç senesinde görebileceğimizi düşünmekteyim gümüş T L'de. Serbest piyasada gümüş onsta, gümüş T L'de serbest piyasada şu an on beş T L'den işlem görmekte. Orada da artık on beşi kırıp kademeli olarak on yedi elli ve on sekiz otuz rakamlarını görebileceğimizi düşünüyorum. Gümüş T L bir miktar daha hızlı gidebilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda vardır gümüş T L yatırım yapacak olan arkadaşlarım. Borsamıza şöyle baktığımız zaman bugün itibariyle güzel bir yükseliş geldi. beş bin iki yüz bir artı dört buçuk seviyesine yakın bir seviye yükseliş oldu. beş bin iki yüzün üzerinde kapatması önemliydi. Şu an düşme sebebini zaten biliyorsunuz, tam olarak e, açıkladık ama net bir şekilde bir veriye dayalı bir düşüm değildi. Söylentiye ve e, söylentilere dayanan bir düşümdü bu genel itibariyle.
Şimdi de yükselmenin tam olarak ne olduğunu söylemek pek mümkün değil arkadaşlar. Ee, burada birçok hissenin artı yaptığını söyleyebilirim. İşte Gübretaş, e, Türkiye Halk Bankası, Smart Güneş, Tümosan, Arçelik, Türk Hava Yolları, Enerjisa gibi hisselerin birçoğu artı ondan günü kapatmış vaziyette. Ufak bir düşüş ODAŞ ve Sasa'da görünmekte. Sasa ve Hektaş geçtiğimiz hafta e, endeks yüzde on yedi buçuk düşerken yüzde yirmi beş artı yapmış olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu da dikkat çekici bir veri aslında bakıldığı zaman. Endeksten birazcık bağımsız ilerliyor diyebilirim artık Sasa ve Hektaş'ın. Bunun yanı sıra şöyle bakıldığı zaman e, bu haftaki gelecek olan verileri inceledik. E, bu, bugün Amerikan e, piyasasının kapalı olduğunu dile getirdik. E, kripto paralarda şöyle baktığımız zaman yirmi bin sekiz yüz fiyatından işlem görmekte. Kripto paralarda da güzel bir rüzgar var. E, orada da yukarı yönlü ivmenin devam ettiğini söyleyebilirim. Ufak bir miktar düzeltme gelebilir yakın zamanda. E, bundan iki üç ay, dört ay önceki söylemlerimde Ocak ayında kripto paraların güzel bir yükselişe girebileceğini özellikle söylemiştim arkadaşlar. Belirtmiştim. E, umarım dinleyen arkadaşlar vardır. Umarım sepetlerini kurmuşlardır. E, birçok arkadaşımla görüşüyorum. E, sepetleri yapıldı ve sepetlere eklemeler devam ederse iki bin yirmi üç e, Kasım Aralık ayları bizim için kriptolarda gerçek baharın yazın geldiği zamanlar diyebilirim. E, beklediğimiz, özellikle tekniğini çalıştığımız rakamların gelebileceğini söylemek istiyorum kriptolarda. Borsamızdaki durum e, zaten belirttik. Şu an için tam e, artık pozitif diyemeyiz. Riskli bir yapıda, e, riskli duruyor. Yani ilerleyen dönemlerde e, altı altı kırk dört hedefine gidebilir. Fakat düzeltmesini tam olarak tamamlamadığı için dört bin iki yüz, dört bin iki yüz endekse de tekrardan kayabilir e, bak, bakıldığı zaman. E, burada özellikle kar realizasyonu yapıp e, dikkatli bir şekilde yola devam edilirse çok daha faydalı olabileceğini borsa için söyleyebilirim. E, ve özellikle endekse bakılıp da e, düşük kalmış e, hisseler tercih edilirse çok daha e, faydalı olabileceğini söyleyebilirim. Dikkatli olmakta fayda var. Bunu tekrarlıyorum her videomda ama gerçekten durum bunu gösteriyor arkadaşlar. E, kolay kolay çünkü para kazanamıyoruz. E, para kazanılmıyor baktığımız zaman. E, parayı da kolay kolay kaybetmemek gerekiyor. Bir eksi on yaptığı zaman ancak eksi on iki, şey artı on iki, artı on üç yapması lazım ki artıya geçin. Önce kaybettiğiniz eksi on almanız lazım ki artı bir şekilde yola devam edin. Bu da şu an bakıldığı zaman borsada tehlikeli bir zamanın geldiğini bize gösteriyor. Kripto varlıklarda da tekrardan geri dönüş yaptığımız zaman kripto varlıklarda sepetler olduğu sürece, varlıklarda sepetler olduğu sürece bir sıkıntı yaşamayız arkadaşlar. Sepete doğru zamanlarda eklemeler yaparak yolumuza devam edeceğiz.
Bunun dışında söyleyebileceğim parite ile alakalı hedef bir on iki hedefim var. bir sıfır dokuzdan şu an işlem görüyor. Kademeli olarak aşağıda bir sıfır sekiz yine duruyor arkadaşlar. Euro T L'nin ben güçlenerek devam edebileceğini, Dolar T L'nin rezervlerinin hala sağlam olmasıyla beraber ne kadar cari açık açıklaması olursa, dolara talep olursa olsun, e, doların T L'si seçime kadarki süreçte devam edebileceğini söyleyebilirim. E, özellikle Euro T L borcu olan arkadaşlara on yediden başlayıp on dokuza kadar aldırıp özellikle ödettirdim, verdirdim ki Euro T L ben sadece borcu olup borcunu vermek isteyen insanlar için alım fırsatı olarak görüyorum. E, dolar T L olsun, işte Euro T L için olsun e, veya da sterlin T L için yatırım yaptığım e, varlıklar içerisinde değildir. E, sadece e, dediğim gibi borç alıp da borç verecek insanların alım noktalarını belirttiğim para birimleri. E, enflasyona uğrayan varlıkların hiçbiri yatırım yapmam, el yakar derim. E, beni tanıyorsunuz. Birçok videomda bunu bahset, bunlarla ilgili bahsediyorum. Genel itibariyle duruş bu şekilde gözüküyor.